Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Taha. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars'ta karakter çıkarma taktiği yapıyoruz arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Dediğim gibi karakter çıkartacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 4-5 gündür video gelmiyor. Aslında Mayıs ayında yani hiç YouTube'a video yüklemedim. Çok her şey düştü şu an arkadaşlar. Her şey düşüşte kanalda. Kanal analizleri falan. Çünkü Mayıs ayında toplamda 10 Mayıs nereden çıktı lan? Mart ayında arkadaşlar. Mart ayında. Mart ayında gerçekten geçen ayda yani şu an Nisan X'i bu arada Ramazanınız kutlu olsun arkadaşlar. Ramazan bayramınız daha Ramazan bayramı gelmedi doğru. Allah orucunuzu falan kabul etsin arkadaşlar. Neyse benim dediğim gibi arkadaşlar bu Nisan ayında gerçekten kanala, YouTube kanalıma çok güzel videolar gelecek. 1-2 tane günde 1-2 tane video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Geçen ayki gibi olmayacak yani. Geçen ay çünkü toplamda 10 tane falan attım arkadaşlar. Şimdi neyse videoya geçelim arkadaşlar yavaş yavaş. Dükkana girdik şu an, ücretsiz 14 altınımı aldım arkadaşlar. Şöyle bakalım, bir şey yok arkadaşlar, buradan çıkalım. Şöyle arkadaşlar bu arada bu videoya 15 like gelirse bu tarz videoların devamı gelecektir. Kanala da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bu Fang hesabında savaşçılarım şunlar var. Lola işte, Albayraf var. Sonra Sukek, Mortis, Sprout falan var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 3 tane de gizemli var. 2 tane de kromatik var dediğim gibi. 19 tane var toplamda. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. Kupa yolundaki şeylerimizi aldık. Bunu da açalım. Bunu da açtık. Şöyle güzel. Güzel güzel devam edelim. Güzel güzel. Güzel güzel. Evet şuradan arkadaşlar şimdi karakter çıkarma taktiğinde yapacağımız şey arkadaşlar, ayarlara girip ayarlardan dili şu sol üstteki İspanyol yapma tıklıyoruz ve dil ayarını değiştiriyoruz şu an. Evet değiştiriyoruz. Değiştiriyoruz. <coughs> Evet arkadaşlar şimdi Brawl Pass'e geçtik. Brawl Pass'te kutularımızı açmaya başladık. Büyük kutumu açıyorum arkadaşlar. 49 altın. Sprout 11 güç puanı. Griff'e 24 güç puanı çıkıyor. Bu arada bayağı kutu olması lazım. 22-23'e kadar var. 22'ye kadarmış. 22'ye kadarmış arkadaşlar. Evet devam edelim. Şu savaş kutumdan devam ediyorum arkadaşlar. Bakın dediğim gibi arkadaşlar geçen ay gerçekten çok kötüydük. Ondan önceki ay da çok kötüydük. Çünkü YouTube'a bayağıdır video atmıyordum. Yani bayağıdır video yüklemiyordum arkadaşlar. O yüzden bayağı kötüydük. Yani yüklüyorum ama arkadaşlar şöyle bir hafta aralıklarla bir tane video atıyorum. O yüzden YouTube algoritması da bunu görüyor. Diyor ki bu her gün video atmıyor. Artık çok şey olmuş diyor ve her şeyimi düşürüyor arkadaşlar benim. Her şeyimi düşürüyor. Bayağı bayağı yani her şey düşüyor gidiyor. Her şey düşüşte arkadaşlar. Biz kutular açmaya devam ediyoruz. O yüzden arkadaşlar bu Nisan ayında sizlere gerçekten çok güzel videolar hazırlayıp atacağım. Şu anda bu da onlardan birisi arkadaşlar. Karakter çıkarma taktiğimiz. Şöyle elmasları aldım. Bu arada 145 tane elmasım oldu. Bu Brawl Pass'i de almayı düşünüyorum. İnşallah alırım. Yani 145, 169 az kalmış az. Az daha elmas biriktireyim ya da parayla aldım mı Brawl Pass'i de alacağım bu hesaptaki. Zaten daha 29 günü falan var arkadaşlar.
29 günde var işte. Böyle devam edelim. Büyük kutumu açıyorum. 55 altın çıkıyor. Bol falan. Buradan hemen devam edelim. 50 altın. Bir büyük kutu daha geliyor. 46 altın. JK 8 güç puanı. El Primo'ya 20 güç puanı. Daryl 30 güç puanı çıkıyor. Arkadaşlar yani karakter çıkmazsa bu arada bu taktik işe yaramadı demektir. Yani videonun sonunda göreceksiniz zaten. Ben size taktik olup olmadığını söyleyeceğim. Eğer arkadaşlar olmadıysa siz de boşu boşuna denemeyin zaten. Yani boşu boşuna denemenize gerek yok sizin. Bu arada arkadaşlar hala video like atmıyorsanız aşağıdan bir like'ınızı bir de bildirimleri açarsanız gerçekten çok sevinirim. Bu Nisan ayında dediğim gibi çok video geleceği için bildirimlerinizi açık tutun. Her video attığımda arkadaşlar gidip izlerseniz bir de like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Bu yüzden bildirimleri de açmayı unutmayın. Evet. Devam edelim. Kutularımızı açmaya devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Mega kutuya geldik bu arada arkadaşlar. Mega kutuyu açacağız. Açıyoruz mu? Mega kutuyu açmadan önce arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Ayarlara girip arkadaşlar dili İspanyol yapmanız bu taktik için yeterli oluyor. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece bunu yaptım ben arkadaşlar. Zaten işe yararsa siz de göreceksiniz. İşe yaramazsa da göreceksiniz. Mega kutuya tıkladım. Mega kutu şu an bastık abi. 1 yazdı. Mega kutu. Olan Mega kutuda nasıl 1 yazabilir lan? Şu an arkadaşlar bize dalga geçiyorlar. Yani Mega kutuda 1 yazdı. Siz de gördünüz. Ya gerçekten inanılmazsın Supercell ya. Gerçekten inanılmazsın ya. Vallahi billahi Mega kutuda nasıl bir yazabilir abi? Dalga mı geçiyorsun? Şu an onun şok içerisindeyim arkadaşlar. Neyse. Yani Mega kutuda 1 yazdı. Burada taktik yapıyoruz. Taktik çöpe gitti. 136 güç puanı veriyor arkadaşlar. Bunu Squeak'e bastım şöyle. Squeak'e verdim 136 güç puanını. Devam ediyorum. Squeak de yararlandı benden birazcık. Neyse. Yararlansın. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Büyük kutumu açıyorum. Büyük kutumu açtım. Poco'ya şöyle falan filan çıkıyor arkadaşlar. Bunları da al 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 al. Savaş kutumu açıyorum. Evet. El Primo. El Primo. El Primo. Primo. Büyük kutuya da bastık.
Soy Pablo
50 altın çıkıyor arkadaşlar. Bakın şimdi, bakın şimdi, bakın şimdi, bakın şimdi, bakın şimdi. Az kaldı arkadaşlar, az. Kesin karakter gelecek. Bakın kesin karakter geliyor arkadaşlar. Vallahi bakın içim öyle bir şey doldu ki şu an karakter çıkacak gibi hissediyorum. Bu arada kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. 6500 abone olduk. İnşallah yakın bir zamanda 7000 aboneye de ulaşırız diye tahmin ediyorum. İnşallah sizin destekleriniz sayesinde 7000 aboneye de ulaşırız bence. Bu arada karakterlerimin hiçbirinin seviyesini arttırmamışım. Bunların seviyesini bir arttıralım ya. Şöyle Mortis'e girdim. Mortis'e veriyorum arkadaşlar. Verdim, verdim, verdim. Şuradan Albay Raf'a da seviyesini yükseltelim Albay Raf'ın da.
Bunları da yükseltelim arkadaşlar. Bunları da yükselttim. Çünkü hep param kalmış. Yani şu an 5000 altını falan var. Bunları da yükseltelim. Bütün karakterlerin seviyesini yükseltiyorum arkadaşlar. Hiçbiri az kalmasın. Hepsini yükseltiyorum. Siz de bu arada hala like atmadıysanız ve kanala ücretsiz bir şekilde abone olmadıysanız siz de bunları bu arada yapabilirsiniz. Çünkü birazdan kutu açılımına devam edeceğiz. Şu an siz de gidin aşağıdan bir like'a basın. Gerçekten bana destek olmuş olursunuz like'a basarsanız. Neyse. Arkadaşlar biz videomuza devam edelim. Şu Poco'yu, Bull'u, Nita'yı da bir şey yaptık mı? Seviyesini yükselttik mi? Tamamdır. Başka karakter kalmıyor zaten. 19 tane karakter var. Bu karakter çıkarma taktiğinde karakter çıkacak mı hiçbir fikrim yok. İnşallah çıkar. İnşallah çıkar. İnşallah. Şöyle Bull'u da bastık. Nita kaldı arkadaşlar. Son olarak Nita'nın da seviyesini bir tık yükselttim. 6 oldu. Şu an seviye atlamaya karakter kalmadı gördüğünüz gibi sizin de. Brawl Pass'te de 6 tane kutum kalmış. Bunları da hemen gidip açıyorum. Savaş kutusundan başladım arkadaşlar. 19 altın veriyor. 14 güç puanı çıkıyor. Şöyle 14 güç puanını tekrardan Squeak'e bassak mı? Basalım abi. Squeak'e verir. Squeak'e ver. Ver Squeak'e, tamam. Squeak'e verdik arkadaşlar şu an. Başka şurada büyük kutu var. Büyük kutumu da açtım arkadaşlar. Hemen 50 altın var. 50 altını aldık. Şimdi bir tane daha mega kutu geliyor bu arada. Büyük kutumu da açıyorum. Büyük kutumu da açtım arkadaşlar. 69 altın. Buradan da arkadaşlar bu taktik işe yaramadı büyük ihtimalle. Şimdi son olarak mega kutuda göreceğiz işe yaradı mı yaramadı mı diye. Şöyle mega kutuyu yani bakıyoruz, başka bir şey kalmadı zaten. Sadece bir mega kutu var. Mega kutuyu da açıyorum arkadaşlar. Şu an bir like'a bastıysanız açıyorum, açtım. 5 yazdı, 176 altın çıkıyor arkadaşlar. 176 altın çıkıyor. Neyse, güzel altın çıktı bu arada. Sevdim sevdim. Ama karakter çıkmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videonun yavaşça sonuna doğru geliyoruz. Şunları da yükseltelim arkadaşlar. Bu taktik işe yaramadı maalesef. Bu taktiği siz gidip boşu boşuna yapmayın yani arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. <coughs> Bu taktik işe yaramadı. Şimdiden herkese söylüyorum arkadaşlar. Bu taktiği boşu boşuna denemenize gerek yok. Buradan herkese görüşürüz. İyi günler. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar bay bay.